Güzel sevdim diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim var. Güzel sevdim diye isnat ederler. Benim haktan özge sevdiğim var.
Tuzak bu. Alparslan! Bin Feyyaz, bin!
Ulan uşaklar, şarjör olan var mı? Tufan! Polis! Kaldır elini! Kaldır!
Ambulans çağırın, ambulans, yaralımız var.
Rafet'in durumu nasıl?
Ameliyata alıyorlar Haşmet dayı. Biraz fazla kan kaybetmiş. Ama iyileşir dediler.
Bizden başka kimse var mı?
Yok dayı. Geri kalanların hepsi emniyette.
Ameliyathane hazır. Birazdan sizi ameliyata alacağız.
Benim ciddi bir şeyim yok.
Haşmet Bey, kurşun hala bacağınızda. Bunu almamız lazım.
Ortalığı ayağa kaldırmadınız inşallah.
Vallahi dayı. Olanları bütün televizyonlarda altyazı veriyorlar. Ha sen Ömür ablamı diyorsan duymuştur.
Ah.
Kardeşim neyin ifadesini vereceğiz biz burada anlamıyorum ki. Saldırıya uğrayan biziz diyorum. Hastanede yakınımız var. Bırakın gidelim. Ne arıyoruz biz burada?
Saldırıya da uğramış olsanız ifade vermek zorundasınız.
Tamam. İlk kez mi ifade vereceğiz?
Benim abim vuruldu İlyas, benim abim.
Ya tamam da senin abin de ilk defa vurulmadı Behzat. Az dur. Diyeceğimizi diyelim, ondan sonra gideriz hastaneye ziyarete.
Bence ifadeden sonra bizi serbest bırakmayacaklar. Buradan hakim karşısına, oradan da cezaevine. Yanlış mıyım reis?
Sizi birazdan bırakırlar.
O ne demek o?
Altan'a kafa atmıştı ya. Onun rövanşını alacaklar.
Hızır Çakırbeyli, İlyas Çakırbeyli ve Alparslan Çakırbeyli. Bunlar bizimle gelecek. Diğerlerinin ifadelerini alın, sonra da bırakın.
Hele şuna bak. Ulan it, biz senin hayatını en az kırk kere kurtardık. Sen ne geldin burada bizim ayağımıza dolanıyorsun?
Üçüne de ters kelepçe takın.
Murat!
Ağzınıza bant çekmeyelim Alparslan.
Gerek yok. Biz ısırmıyoruz.
Ula Hızır, ne diyorsun? Biz ne yapalım?
Yarına kadar bizi bırakmazlarsa
Ee, bırakmazlarsa?
kaçabiliyorsanız kaçın.
Behzat, sen eve uygun bir dille anlatırsın olanları. Tamam tamam sen şey yapmayacağız.
Neyi yapmasın Behzat?
Dert etmesin yani, onu diyorum. Yani ben bacıma uygun bir, bir şey uydururum o anlamda.
Tufan'a.
Hı.
Behzat. Şimdi bu Altan bunları aldı ya. Hem baskı hem tazyik. Silahların yerini soracak. Anladınız mı mevzuyu?
Biliyorlar mı yerlerini?
Yok, kimse yerini bilmiyor da. Bende olduğunu biliyorlar.
O zaman Hızır'ın dediğini yapacağım Boran. İlk sen kaçacaksın.
Çok komik Tufan ha.
Beyler ifadeniz alınacak. Buyurun.